Goncam, senin bir veteranı izleyelim de görsene buna seninle bir oyuncu olduğunu.
Hadi ver kızım ya.
Dönük sırt sen ve ben seviyorum, seviyor musun?
Bir kere o elini bir indir. O elini bir indir. Bundan sonra bizim şeklimiz bu. Tamam mı? Sen de bunu yersen.
Gülistan hamileymişsin. Ay ne üzüldüm.
Yok ya, o kadar şey değil, rahat geçiyor.
Hayır, Selahattin'den hamile dediler. Ona üzüldüm be. Artık öyle böyle doğuracaksın, ne yapacaksın, mecbur.
O değil de geçenlerde dilime çivi battı teyze, onu ne yapacağız ya? Ay gözün kör olmasın. Ay daha fazla gözlem yapmamız lazım.
O gerçek bıçak kralım. Ya bir ölmedim be. Ben seni bir harlandırayım da bir harlandırayım, ben seni gör. Al sana işte. Oh, gördün mü? Sen bana baksana. Ben o çocuğun annesiyim, anladın mı? Annesiyim. Koruyacak olan da benim. Üstüne vazife olmayan işlere karışma sen.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki, sanki.
Ne söylesem boşa Leyla.
Ne iyi adamsın sen.
Bu filmde benim şarkım da vardı. Ben şarkı verdim. Nikah masası.
Yine nikah masası.
Düğün salonu.
Allah cezanı verecek.
Hem düğün salonunda hem de Yalan Dünya'da da sizinle denk gelmiştik. Hep kısa saçlıymışım demek ki. Demin dedik ya Cansever'e Naşide Göktürk'e Allah rahmet eylesin benziyor diye.
Evet.
Hep böyle kısa saçlı takıyor. Hiç uzun. Bir tek Atay'la oynadığım filmde Ata istedi uzun saçlı.
Ya sen her türlü güzelsin. Her türlü. Uzun da kısa da ortada ne varsa. Her renkte de güzelsin. Pembe yapsan dudaklarını yine güzelsin. Nasıl edeyim yani? Seni methetmeye kalkarsak yetişemeyiz yani. Anlatamayız.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü ben seni çok sevdim. Hakikaten çok sevdim ve çok başarılı buldum o zaman. Her şeyimi dedim bırakayım, kendimi bırakayım ona yazayım. Çok başarılı ya, böyle bir şey yok. İşte gördük, örneğini gördük az önce. Hem yaşlı hem genç.